Deprem sonrası binamızı satma, satılması için Sulh Mahkemesi'nde, Sulh bakın hukuk mahkemesinde biz teknik bilirkişi raporunu almışız. Ve buna münhasır bunun değer tespit çalışmasını bu mahkeme aracılığıyla Emlakçılar Odası, Mimarlar Odası, Mühendisler Odası, AFAD'la ve bu komisyon neticesinde hepsinin ayrı ayrı raporları ibraz ettiği bu rapora münhasır bizim çıkarmış olduğumuz değer üç yüz on bin lira. Bakın, ben burada bu belgelerle bir komisyon kurulup bu odanın satışı için karar verirken şu anda haberim yok diyen şahıs, şu anda haberim yok diyen şahıs bütün burada yönetici arkadaşlarım şahitler. Başkan Vekili Emin Tuğrul. Ben maaşı alırım diye, bizim haberimiz yok diye kayıtsız bir şekilde başkanlık vekilliğine devam eden şahsiyet maaşı alırım neticesinde daha sonra bakanlıkta bize bildirilen kaydını sildirmesi ve bizim toplantıya katılmadığına dair toplantıda Mehmet Emin Tuğrul'un başkan vekilliğinden atılmasıyla ilgili kararda şu anki mevcut yöneticileri olan Hacı Çiftçi ve Şükrü Tuncer'in imzaları. Buyurun arkadaşlar, burada mevcutlar. Bakın bu yapılmış olan, bu yapılmış olan binanın komisyonunda komisyon kurulması için yönetim kurulu kararı ve komisyonda satışını yapılması için bize yetki veren kendileri. Ve biz bunu bir buçuk yıl satışı için bekledik. Değerinin çok altında satıldığı için biz suç işlemedik. Ve biz değerinin üzerine biraz daha ekleyerekten müteahhidin burada şartnamemiz elimizde. Şartname getir. Şartnamemizde bu odanın dört yüz bin lira karşılığında kabul edecek olan müteahhide biz bunları vereceğiz. Biz bunları vereceğiz dedi. Ve müteahhit bunu kabul etti. Ve aynı yönetici arkadaşlar buna imza attı. Bakın burada yapılan çalışmalar neticesinde ben burada bir yanda arkadaşlarımla birlikte yer çalışma, yer bulma içerisine girerken, yer bulma içerisine girerken öbür taraftan da öbür tarafta da Ben Ankara'da bakanlıklar, başbakana kadar tek başıma çıkıp burada bu odanın yapımı için kaynak arayışı içerisine girdim. Esnafların KOSGEB kredileri için çalıştım, çabaladım. Bu insanları yürüyen aksam halk otobüsünde bile hasar tespit raporu isteniyordu. Deprem arabayı ancak sallar dedim ve ona rağmen ben herkesin burada KOSGEB kredilerini sağlayabilecek şekilde dönüştürecek çalışmalar yaparken o şahsiyet kendi yerinde bir gün gelip bir insana çalışmadı. Kendi yerinde Arçelik bayisinde soba satma hesabını yaptı. Biz gece gündüz demeden çalıştık, Ankara, Van, mekik dokuduk. Biz, ben bizzat Başbakanlığın imzası olmazsa olmaz denilen KOSGEB'de beş bin metrekare yer aldım ve şu anki esnaf, Türkiye'nin en büyük esnaf ve sanatkarlar sarayını yaptırdım arkadaşlar. Şu anda bu bina bitmiş durumda. Bu binanın çevre düzeni yalnız kalmış. Çevre düzeninden sonra içine girilecek. Değerli arkadaşlar, ben daha dün, dün elli bin lira para tekrar müteahhitin hesabına aktardım. Belgelerim ortada. Bu binanın yüzde otuzu şoförler ve otomobilciler odasına ait, yüzde yetmişi esnaf odaları birliğine ait. Burada benim getirmiş olduğum trilyonlarca liralık müteahhide aktarmış olduğum parayı ben Ankara'da getirdim buraya. Ve ben onlara şimdi söylüyorum. Ben bu binayı yaptım. Ey be beceriksiz insanlar, ben sizin ne kadar beceriksiz olduğunuzu biliyorum. Siz bunun bahçe düzenini yapabilseniz ben ismimi değiştireceğim. Bahçe düzenini bile yapacak kapasitede değilsiniz. Çıkıp kameraların karşısında ahkam kesmeyin. Götürmüş olduğumuz demirbaşların neyse ismini açıklayın. Odanın borcu nereye varmış? Değerli arkadaşlar, odanın üç yüz yirmi bin lira parası katılma payı federasyona vardır. Ve bu benden önceki dönemden bugüne kadar gelmiş. Ben federasyonda hemen hemen her ay para aktarmışım Van'a. Van'daki bu personele, Van'daki giderlere ben para getirmişim. Oraya katılma payı vermemişim. Ben oranın da yöneticisiyim. üç yüz yirmi bin lira oraya var. dört yüz bin lira, dört yüz bin lira müteahhide borcu var. Ödeyin. Bakın ben bütün cefasını çektim. iki bin tane arkadaşlarımla birlikte gece gündüz demeden bu arkadaşlarımla birlikte onun şu kadarcık bir katkısı olmadığı halde iki binin üzerinde biz araç çektik, garaja bıraktık. Bu araçların cefasını biz çektik. Buyurun siz sefasını sürün. Gümrük sattıkça daha seçimin ertesi günü kırk iki tane daha araç satıldı. Paralar şoförler odasının hesabına aktarıldı. Ben bu sistemi de bıraktım şoförler odasına. Bu cefayı çektik. Peki değerli arkadaşlarım, biz kongreye giderken kongrede spor salonuna dizilmiş olan sandalyelerin Kira bedelini, kongrede kullanılmış olan ses cihazının bedelini o da ödemek zorunda değil mi? Değerli arkadaşlar, inşallah burada şehitlerim var. Efendim biz kimin, siz kiminle konuştuysanız gidin onda alın deniliyor ve kongre salonunda kullanmış olduğumuz sandalyelerin, ses cihazının dahi parasını ödememiş. Ben kendi şahsım olarak ödemişim. Doğru mu arkadaşlar? Yönetici arkadaşlarım burada. Ve bizim oda için sanayide, bizim her yerde, nerede sanayide altı yüz liralık bir borç var. altı yüz lira. Ve yapılan araçların o günkü seçim çalışmaları içerisinde ödememiş. Ve kimler yaptırdıysanız gidin ondan alın deniliyor. Biz aynı şekilde odanın alacaklarını her gün buraya gönderiyor. O odanın alacakları tümü saymış olduğum, saymış olduğum o piyasalarla birlikte on beş yirmi bin liradır arkadaşlar. Geçmez. Ama dört yüz milyar lira, dört yüz bin lira müteahhide, üç yüz yirmi bin lira ise e, federasyon katılma payına gitmiş. Değerli arkadaşlar, S S K prim borçları onun döneminde başkanlık vekiliyken yatırmadı. Başkan vekiliyken onları zimmetine geçirdiği o paralar maalesef S S K'da bizi borçlu göstermiş ve ben çıkan yasayla birlikte yeniden yapılandırma yasasıyla birlikte yapılandırmışım. Günü gününe bunun parasını aktarmışım. E onu da gidin oradan alın diyecek hali varsa ona da almayın. Buyurun. Yeni gelecek olan insan daha bir ay olmadı. Taksimetrelerin, her bir taksici arkadaşın kendi camına astırarak yüzde elli, yüzde kırk indirim yaptım diye gazetelere beyan vermesi. Bilmem gidip seçim propagandasında insanlara yalan yanlış şeyler anlatması. Efendim akşam minibüsleri, otobüsleri ortadan kaldıracakmış da sadece taksiler çalışacakmış. Peki bu memleketin fakir fukarası, bu memlekette çalışan o işçi çocukları, kalfalar, lokantalarda çalışanlar, kuaförlerde çalışanlar, büyük mağazalarda çalışan o işçi çocuklar haftalık aldıkları yirmi lira, otuz lira, elli lira. Bu parayla her gün taksimi tutup gidecekler evlerine. Peki sen gece bunu çalıştıramayacak kadar da güçlüysen buyur çalıştırma bakalım. Bu senin elinde mi? Olmaz vaatlerle insanların eline gidip bu kadar insanlar daha bir aylık icraatlarını senin ortada. Göreceğiz, biz bunu günü birlik takipçisi olacağız. Esnafınla birlikte bunun takipçisi olacağız. Orada her biz kazandık, seçim bitti. Tamam artık her şey bizim elimizde nidalarla kameraların karşısına çıkıp her söylediği lafın bundan sonra hesabını soracağım. Ben burada halen birlik başkanıyım ve birlik başkanlığına devam edeceğim. Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu'nda da yine aynı görevime devam ediyorum. Değerli arkadaşlar.